Bu şehir artık 30 sene, 40 sene, 50 sene el değmese bile gelen bizden sonraki siyasetçiler sadece ziyaret yapsa, sosyal hizmetler yapsa bu şehri 30 sene yönetirler. 30 sene. Çünkü altyapıyı bitiriyoruz. Altyapı diye bir mesele kalmıyor. Yol sorununu çözüyoruz. Şehrin peyzajından tutun da camisine, okuluna, her şeyine varıncaya kadar planlanıp yapılıyor. Onun için bu şehrin artık şey meselesi kalmıyor. Yani belediye başkanı adaylarının veya milletvekillerinin ben ilçeye şunu getireceğim, yatırım yapacağım demesine gerek yok artık. Hatay'da meseleler böyle çözülüyor. Ben onun için başta Cumhurbaşkanımıza çok teşekkür ediyorum sizlerin huzurunda arkadaşlar. Allah razı olsun. Bakanlarımıza teşekkür ediyorum. Bu işler vekillerimiz, biz, koca bir ekibin çalışmasıyla oluyor. Ve hakikaten çok kolay değil, zor bir iş. Hatay'a harcanan paranın haddi hesabı yok. Onun için de bunun hakikaten kıymetini bilmemiz lazım. Bugün emeklisi de, çiftçisi de, esnafı da bu sıkıntıdan tüm Türkiye'de payını alıyor. Onun için Allah bu milletten razı olsun. Bu sıkıntıyı çekiyor yani.